gül kokuyorsun. Bir de, bir de amansız, acımasız kokuyorsun. Gittikçe daha keskin kokuyorsun. Daha yoğun, dayanılmaz bir şey oluyorsun. Biliyorsun. Hırçın hırçın, pembe pembe, öfkeli öfkeli gül, gül kokuyorsun. Nefes nefese. Gül kokuyorsun, amansız kokuyorsun. Ve acı, ve yiğit, ve nasıl gerekiyorsa öyle. Sen koktukça düşümde görüyorum onu. Düşümde, yani her yerde. Yüzü sararmış, titriyor dudakları, şakakları ter içinde. Tam alnının altında masmavi iki ateş, iki su. İki deniz bazen, bazen, bazen iki damla yaz yağmuru, mermerini emerek dağlarının şiirler söylüyor gene, ölümünden bu yana yazdığı şiirler, kızaraktan bir takım şiirlere, Büyük sular, büyük gemileri sever çünkü ve odur ki büyüklük, şiir insanın içinden dolu bir hayat gibi geçerse, o zaman. O zaman ölünce de şiirleri yazar insan. Ölünce de yazdıklarını okutur elbet. Ve senin ve senin böyle amansız gül koktuğun gibi yaşamanın her bir yerinde. Gül kokuyorsun. Amansız kokuyorsun. Bu koku dünyayı tutacak neredeyse. Gül, gül diye bağıracak çocuklar bütün Herkes hep bir ağızdan gül ve her şeyin üstüne bir gül Saçların, alınların, göğüslerin üstüne, yüreklerin üstüne, bembeyaz kemiklerin, mezarsız ölülerin üstüne, kurumuş gözyaşlarının, titreyen kirpiklerin üstüne, kenetlenmiş çenelerin, ağarmış dudakların, Unutulmuş çığlıkların üstüne Kederlerin, yasların, sevinçlerin Ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek Bir rüzgar, bir fırtına gibi esecek gül Yıllarca esecek belki Ve ansızın dünyamızı göreceğiz bir sabah Göreceğiz ki biz dünyamızı gerçekten görmemişiz daha. Geceyi, gündüzü, yıldızları görmemişiz hiç. Tanışmaya komamışlar bizi güzelim dünyamızla. Öyleyse dostlar, bırakın bu yalnızlıkları. Bu umutsuzlukları bırakın kardeşler. Göreceksiniz nasıl. Güller, güller, güller dolusu. Nasıl gül kokacağız birlikte. Amansız, acımasız kokacağız. Dayanılmaz kokacağız. Nefes nefese.